Reel sektörden iyi günler sayın seyirciler. Bir sektör ve yine bir konumuzla karşınızdayız. Günlük yaşamımızda çokça kullandığımız cep telefonlarını konu edineceğiz bu kez. Cep telefonlarının temizliğini daha doğrusu konuşacağız. Cep telefonları bir bilim dergisinde yayınlanan alıntıya göre vücudumuzla en çok temas eden aletler grubunda yer alıyor. Ve aynı zamanda bakteri üreten bir alet. Affedersiniz ama klozet kapağı kadar bakteri üreten bir alet konumunda. Bu konuyla ilgili olarak hijyen konusunu konuşmak üzere cep telefonlarında Arısili Kimya Limite Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Osman Arslan stüdyo konuğumuz Sayın Aslında sektör konuşulan, belki de ilk defa bu konuyla ilgili bilgi ileteceğimiz bir konu.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim. Sektör çok. Evet.
Girerken şunu söylemiştik. Gerçekten de çok bakteri üreten, günlük yaşamımızın fenomeni haline gelmiş olan cep telefonlarına daha çok dikkat göstermeliyiz. Bir yan sektör, mobil sektörünün bir yan sektörü olarak türemiş bir hijyen anlamında bir sektörde şu anda üretim yapan bir şirketin yönetim kurulu başkanısınız. Öncelikle cep telefonları gerçekten de bakteri yuvası mı? Sorumu yönelteyim sizlere.
Size ve kanalınıza çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun bir miktarıyla.
Programınıza da başarılar diliyorum. Sürekli izlediğimiz bir program.
Sağ olun.
Belirtmek yeni bir sektöre girdiğimiz, Türkiye'de değil dünyada bir ilk olarak başladığımızı belirtmek isterim.
Evet, çok önemli.
Ve buna ihtiyacın niçin olduğunu da çok çabuk insanımızın anlayacağına inanıyorum.
Evet.
Çünkü bilim adamları, bilim dünyası bugün tespit etmiş durumdadır ki cep telefonları hiç de sanmadığımız kadar büyük tehlikeler arz ediyorlar. Ev hanımları bilirler. Bir evde bir köşede duran bir televizyon sürekli tozlanır. Çünkü elektromanyetik alan üretmektedir ve bu alan sürekli tozları ve bakterileri çekip yüzeyine yapıştırır.
Çekiyor.
Aynen öyle cep telefonlarımız da birer elektromanyetik alan oluştururlar ve bizim gezdiğimiz her yerde bulunan tozları ve bakterileri çeker, üzerine yapıştırırlar. Bataryalı oldukları için ısınırlar, ısındıkları için yuvalanma noktalarında, özellikle tuş takımı etrafında bakterilerin ürediği bir ortam oluştururlar. Bilim adamları İngiltere'de, Amerika'da bu konuda araştırmalar yapmıştır.
Pek çok laboratuvar
Ve yapılan araştırmalar, mikrobiyologların ortaya koyduğu sonuçlar şudur. Çok affedersiniz, bir klozet kapağında bir inç karede 49 bakteri bulunuyor.
Bu ne anlama geliyor? Yani en kirli aletler grubunda.
Bir ayakkabı tabanında 180-200 civarında bakteri bulunuyor.
Evet, mukayese açısından çok önemli.
Yine bir inç karede. Bir cep telefonunda 5127 bakteri bulunuyor. Bu bir ayakkabı tabanında 180-200, bir klozet
O kıyası bir kez daha alabilir miyim efendim?
klozet 49.
kapağından bahsediyoruz.
Evet.
Ama ağzımıza, burnumuza, kulağımıza tuttuğumuz telefonumuz 5127 bakteri barındırıyor.
Evet.
Yani
Fark çok büyük.